Aa, bir dakika. Ne? Pardon da ne? Ay gerçekten sizin bir hayranınızım. Ne olur imzanızı alayım. Pardon, siz miniş değilsiniz. Ben minişlere imzamı veriyorum da. Ay gerçekten mi? Ne olur. Ne olur. Of, dibime kadar gelmesin. Olmaz, yoluma devam edeceğim. Durun. Ne? Sorularıma cevap verin. Tamam. Bakın şöyle seyircilerimizi soralım. Sus bir ya. Öf, evet. Siz nerelisiniz? Of, bunu bir pandik de söylemişti. Ben Sivaslıyım. Peki sen nerelisin koca şey? Hı, ben ben mi? Ben de Trabzonspor. Ya ay, Trabzonspor diyeyim. Pardon, çok özür dilerim. Ne olur beni affedin. Ben de Samsunluyum. Ay ne kadar güzel bir ilde yaşıyorsunuz. Oraya Atatürk ayak basmış değil mi? Ay dibime kadar gelmişsiniz. Of tamam ya, öf, git artık. Ya durun. İsminizi sormadım. Beni bilirsiniz. Sekiz Küçer. Siz de... Siz nesiniz acaba? Ben sizi tanıyamadım. Ben Morcuk Güler. Ay şaşırmamıştım zaten. Hadi bay bay. Ya durun. Geçti. Dur. Ne diyordu o? Aa. Anne ne oldu? Anne anne. Yok bir şey kızım ya. Sadece ünlü bir kişiyi gördüm. <laughs> Anne Bünyamin'den niye gidiyorsun? Hangi taraftandı? Ünlü.